Tik tak. Sen 12 rakamısın saatte. Ben avare bir akrebim. Her tur yeni bir heyecandır bana. Her turda daha fazla özlerim seni. Yanına gelince zaman yavaş geçsin isterim. Titrek ve ağır bir geçiş usulca. Ürkek ve kaçamak bir bakış göz ucuyla. Sen hep oradasın, hiç istifini bozmadan durursun öyle. Her geçişte merak ederim. Acaba görüyor musun beni, biliyor musun hissettiklerimi? Bir gün daha var. Koca bir gün daha. Kavuşmaya.